Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bizleri Muharrem ayına bugünlere ulaştıran Rabbimize hamdü senalar olsun. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimizde inşallah Muharrem ayının faziletine ve Muharrem ayında tutulan oruca kısa bir şekilde değinmeye çalışacağım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Ramazan'dan sonra tutulan en faziletli oruç Muharrem ayında tutulan oruçtur. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Muharrem ayının 10. gününde tutulan oruç, ümit ediyorum ki geçmiş senenin günahlarına kefarettir. Küçük günahlarına kefarettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ay hakkında şehrullah demiştir kardeşlerim. Yani Allah'ın ayı tabirini kullanmıştır. Allah'ın tabii ki de bir günü, yılı, herhangi bir haftası olmaz. Ama bazı günlerde daha çok feyiz vardır. Bazı günlerde daha çok bereket yağar. Peygamber Efendimiz de bu ayın faziletine dikkat çektirmek için bu ifadeyi kullanmıştır kıymetli kardeşlerim. Muharrem ayının 10. günü ile ilgili kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bir hadisinde buyuruyor ki o gün Allah Azze ve Celle 10 peygamberine 10 çeşit ikramda bulunmuştur. Hz. Adem Aleyhisselam'ın tövbesi o gün kabul edilmiştir. Hz. Nuh Aleyhisselam'ın gemisi o gün Cudi Dağı'na oturmuştur. Hz. Yunus Aleyhisselam o gün balığın karnından çıkartılmıştır. Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam o gün dünyaya gelmiştir. Hz. Eyüp Aleyhisselam o gün hastalığından şifa bulmuştur. Hz. Yakup Aleyhisselam Hz. Yusuf'a duyduğu hasretinden dolayı kapanan gözleri o gün açılmıştır. Hz. Yusuf Aleyhisselam kardeşleri tarafından atılan kuyudan o gün çıkartılmıştır. Hz. Davud Aleyhisselam'ın tevbesi o gün kabul edilmiştir. Hz. Musa Aleyhisselam o gün Firavun ve ordusundan kurtulmuştur. Hazreti İsa Aleyhisselam o gün dünyaya gelmiş ve göğe çıkartılmıştır kardeşlerim. İşte bu kadar anlamlı ve önemli günlerin kıymetini inşallah bilelim. Bu günlerde daha fazla ibadet edelim, daha fazla Allah'a yönelelim. Her gün Allah'a yönelmemiz gerekiyor. Bu günlerde daha yoğun bir şekilde inşallah ibadet etmeye çalışalım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra baktı ki oradaki Yahudiler oruç tutuyor. Bir tane Yahudi'yi çağırdı. Dedi ki bu neyin orucudur? Yahudi dedi ki bugün Allah Azze ve Celle Musa Aleyhisselam'ı Firavun ve ordusundan kurtulmuştur. Onları denizde boğdurmuştur. Musa Aleyhisselam da Allah'a şükür etmek için bugün oruç tutmuştur. Biz de Musa Aleyhisselam'a duyduğumuz sevgiden dolayı bugün oruç tutuyoruz dedi. Peygamber Efendimiz o Yahudi'ye dedi ki Musa Aleyhisselam'ın sünnetini ihyaya sizden daha çok yakın ve hak sahibiyiz dedi. O gün kendisi de oruç tuttu ve sahabeler de oruç tutmayı emretti kardeşlerim. Tabi Ramazan ayı farz kılındıktan sonra kardeşlerim Peygamber Efendimiz sahabelere dedi ki dileyen bugün oruç tutar, dileyen de tutmaz, onları serbest bıraktı kıymetli kardeşlerim.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Yahudilere benzememek için de onlara muhalefet etmek için 9 veyahut da 11. gününde de oruç tutmayı emretmiştir kardeşlerim. O zaman bizler 9. günü ve 10. gününü ya oruç tutacağız veyahut da 10. günü ile 11. gününü, isteyen de 9, 10, 11. günü oruçlu geçirebilir kardeşlerim. Peki bu senenin orucu ne zamana denk geliyor? 28 Ağustos'ta 9. günün orucunu tutacağız kardeşlerim. Yani Cuma günü. 29 Ağustos'ta ise kardeşlerim cumartesi oluyor. Bu da 10. günün orucu. Pazar günü ise kardeşlerim 11. günün orucunu tutacağız. Niyetini de inşallah sizlere söyleyeyim. Niyet ettim Allah rızası için yarınki Muharrem ayının orucunu tutmaya. Kürtçe'de söyleyeyim. Min niyete sabah rujga heyva Muharrem'e bigirim Xwedayê xwe re. Bu şekilde inşallah niyetimizi edeceğiz ve orucumuzu tutacağız kardeşlerim. Allah Azze ve Celle şimdiden yapacağımız ibadetleri ve tutacağımız oruçları dergah-ı izzetinde kabul eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.